Merhaba arkadaşlar, Bilge Kurbağa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Atatürk Cumhuriyeti'nin, Atatürk'ün kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi muhalif partileri kimlermiş? Yani çok partili yaşama geçiş denemeleri nasıl olmuş? Çok uzundu, nefesim yetmedi. Direkt konuya giriyorum. İlk partimiz Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Zaten bak tarihe bakınca başarısız olduğunu anlarsın. Neden? Abi Cumhuriyet zaten 29 Ekim 1923'te ilan edilmedi mi? 24 yılında Terakkiperver'i kuruyoruz. Oturmayacağı belli zaten. Ama Mustafa Kemal Atatürk demokrasiye inandığı için aceleci demeyelim de biraz heyecanlı bir giriş yapmak istiyor. Yani muhalif partilere öncelik veriyor. Neden? Çünkü iktidar partisinin denetlenmesi lazım. Halkın tüm görüşlerini söylemesi lazım. Neden başarılı olamayacak? Tabii ki arkadaşlar zamanla partiye eski rejim yanları sığınıyor. Bu muhalif partilere, şeriat isteyen, halifeyi isteyen, Osmanlı'yı isteyen. Tamam onları da anlıyoruz. Ama artık Cumhuriyet diye bir gerçek var. Artık Türkiye Cumhuriyeti var. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Türkiye'nin ilk muhalefet partisidir. Bak ilk Terakkiperver ilktir. İlkler unutulmaz arkadaşlar. Kurucuları Kazım Karabekir, Rauf Bey, Refet Bey, Ali Fuat Paşa ve Adnan Adıvardır. Çok özür diliyorum. Ezberci zihniyete karşıyım. Ama dayı bunları da bil de ezberliyor mu ne yapıyorsan yap. Bu isimleri unutma. Neden kapatıldı dedik? Zamanla parti eski rejim yanları sığındı. Mesela Şeyh Said isyanı çıkıyor. Bu olayla ilgisi olduğu gerekçesiyle o Terakkiperver Partisi kapanıyor. Türkiye Musul'u kaybediyor. Ne için? Ne yüzünden? Şeyh Said denilen zat yüzünden. Şeyh Said arkadaşlar İslam politikası gütmek istiyor. Eyvallah dayı hepimiz Müslümanız. Ama Osmanlı'yı geri istiyor. Kim için istiyor bunu? Arkadaşlar İngiltere'nin oyunları var. Şeyh Said ve yanlılarına veriyor gazı, veriyor gazı, salıyor Türkiye'nin üzerine. O zamanlar bir de Musul'u biz mi alacağız, Irak mı alacak, yani İngiltere mi alacak? Bunun konusu var. Böyle bir zamanda Şeyh Said isyanı da patlıyor. Arkadaşlar Musul'u kaybediyoruz. Misak-ı Milli'den 3. tavizimizi veriyoruz. Fethi Okyar hükümetinin yerine İsmet Paşa hükümeti kuruluyor.
Fethi Okyar hükümeti lağvediliyor. Çünkü isyan çıkmış. Şeyh Said isyanı çok büyük yaralar bırakmış. Hala daha günümüzde bu isyanın haklı mı haksız mı olduğu konusunda itilaflar var. İhtilafa düşüyor insanlar. Doğru mu sizce? Tabii ki değil arkadaşlar. Yani bir devlet, hele ki yeni bir devlet kurulmuşken İngiliz'i arkana alıp İslam için savaşacağını söyleyip İslam devleti istemek biraz abes kaçar. Bu konuyu biraz araştırın. Sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası. Serbest bırakmış Atatürk. Bak ismi unutma. Muhaliflikte serbestsin yani. Serbest Cumhuriyet Fırkası. SCF. Çetrefilli de ismi var ha, böyle kıyak, yakıyor. Türkiye'nin ikinci muhalefet partisidir. Günümüzde Serbest Cumhuriyet Fırkası diye bir parti var mı? Yani Serbest Cumhuriyet Partisi diye. Yok. O zaman nedir? Serbest Cumhuriyet Fırkası da başarısızdır arkadaşlar. Altını çiz. Başarısız olmuştur. Mustafa Kemal'in isteği üzerine eski hükümet yetkilisi Fethi Okyar tarafından kuruluyor. Muhalif bir parti. Artık oylamaya geçelim diyor. Cumhuriyet kurulalı 7 sene oldu. Biraz daha oturmuştur diyor. Ama öyle olmayacak arkadaşlar. Mesela Menemen olayı olacak. Mesela Atatürk'e suikast olacak. Kısa geçeceğim bunları. Kısa sürede partiye eski rejim yanları girdi. Fethi Okyar da ya bir bırakın da partiyi bir kurduyduk, ne güzel muhalefet olduk, seçime gideceğiz. Tam iktidarı alacağız. Eski yanlılar geliyor, ne oluyor? Partiyi kapatıyor abi. Bu kadar da şerefli onurlu bir adam. Parti kapatılmış olsa da kıvılcım büyüyor. Alttaki düşmanlar, dış minnakların etkisiyle arkadaşlar İzmir'in Menemen ilçesinde Menemen olayı, bir diğer adıyla Kubilay olayı çıkıyor arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün tek bir askerim için Menemen'i yakarım dediği olay. Menemen'i yakar. Tek bir asker için. İstediğiniz kadar terör yanlısı olun arkadaşlar. Başımızda Mustafa Kemal varken bize kimse gelip de diklenemez. Devam ediyorum. Bu isyan arkadaşlar, Menemen olayı, Kubilay olayı yani Derviş Mehmet tarafından çıkan bir isyandır. Derviş Mehmet. Asteğmen Kubilay burada şehit ediliyor. Suçluları harp mahkemesinde, askeri mahkemede yargılıyoruz ve bunun sonucunda da bize bir ders oluyor. Bu partilerin kapatılması henüz çok partili hayata hazır olmadığımızı göstermiştir arkadaşlar. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bilge Kurbağa'yla kalın. Hoşça kalın.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla LGS'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.